Herkese merhabalar. Geçiş Oyunu kanalımızın Fantasy Premier League konuştuğumuz programı Clean Sheet'e hepiniz hoş geldiniz. Ben Sercan Ergün. Bugün yanımda Hakan Gürsan var. yirmi birinci maç haftasında Premier Lig Fantasy'de olacakları, ihtimalleri, bütün sonuçları, her şeyi konuşacağız. Hakan hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Nasılsın abi? Önce ben sordum. <laughs>
Valla iyidir. Ne yapalım? Ee, Spurs Pool maçını bekliyoruz bir yandan. Bir yandan da programımızı çekiyoruz. Öyle. Yani programa başlamadan bu arada şunu da söyleyeyim. Benim söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Genelde benimle program yapan arkadaşlar çektiğimiz denemelerde benden çok daha başarılı tahminlerde bulundular. O yüzden ben kimle program yapıyorsam karşımdakinin tahminini alırsanız daha yüksek puan alırsınız muhtemelen. Onu belirtmek istedim.
Seninkisi, <laughs> seninkisi birazcık sosyal medyadaki R T'ler onay anlamına gelmez gibi oldu önceden bir uyarıyla.
Aynen öyle.
Yani aynı uyarı aslında benim için de geçerli. Çok parlak bir sezon geçirdiğimi söyleyemem ben de. Zaman zaman pa- parlıyorum. Draft'da da aynı şekilde. Yani iki tarafta da ben de kendi adıma, e, hem çift maç haftasını hem bu son yirminci haftayı çok iyi geçirmedim. O zaman, e, istersen yavaştan başlayalım. Senin, e, ya bu hafta çok, e, önemli bir maç var. Arsenal Manchester United. E, bir Kasım'da oynanan ve Arsenal'in kazandığı maçtan bu yana biliyorsun Manchester United maç kaybetmedi. Ve onlar için de bir rövanş niteliği taşıyacak. İstersen o maç özelinde başlayalım.
Ee, valla şöyle benim düşüncem o, o maçla ilgili. Ee, Manchester United üç maçtır gol yiyor. Ee, ve dün Sheffield'a, lig sonuncusu Sheffield'a iki gol yiyerek, e, kaybettiler. Fernandes, e, ligde dört haftadır suskun. Hiçbir etkinliği yok yani gol ve asist, e, anlamında. E, ki bu da Manchester United'ı bayağı kilitliyor esasında. üç maçtır gol yiyen Manu'nun ben bu maçta da gol yiyeceğini bekliyorum. E, Arsenal tarafından, e, hani bir dominasyon olmasa bile Arsenal'in gol atacağını bekliyorum ki Arsenal'de çok formda, uzun zamandır, e, kaybetmiyorlar, e, lig, ligde. Yani ben buradan, e, Saka'yı, e, ve Lacazette'i Arsenal tarafında potansiyel olarak görüyorum. Aubameyang, e, hala belirsiz gözüküyor. E, o yüzden o, O-, Auba'ya girmem. E, ama Saka ve Lacazette fırsat olabilir bence. Sen ne düşünüyorsun?
Ee, ya evet dediğin gibi Arsenal son altı maçta beş galibiyeti bir beraberliği var. E, Lacazette'in belirs yani La-, e, Aubameyang'ın belirsizliği aslında bir yandan da avantaj olabilir seçme konusunda. Çünkü çok, e, oyunun en pahalı oyuncularından biri, bir de orta sahada yer alıyor yani forvet olmasına rağmen. E, evinde Manu ile oynayacak Ar-, e, Arsenal dediğin gibi. Sonrasında da onların, e, Wolves ve Villa deplasman maçlarına çıkacaklar. Ben hep birazcık daha uzun vadeli de bakmaya çalışıyorum bildiğin gibi. Sonra da evinde Leeds ve City ile oynayacaklar. Aslında Arsenal için e, hem iyi hem de kötü bir fikstür gibi. Ama ben de sana katılıyorum. E, hatta çift maç haftası öncesinde almadığım için de e, seninle yaptığımız deneme çekiminde de önermiştim ama Saka'yı almadığım için pişman olmuştum. Saka'yı artık kesinlikle e, kadroya katmak gerekiyor. Çünkü tam bir fiyat performans oyuncusu. E, Lacazette konusunda da zaten forvetlerin çok istikrarlı olmadığı bir sezon Premier Lig'de. O yüzden şu anda e, birazcık daha istikrar kazanan bir forvet olduğu için Lacazette iyi bir tercih olabilir dediğin gibi. E,
E, evet, ben bir de haftanın fırsat maçından bahsetmek istiyorum.
tabii ki.
E, Everton Newcastle. E, yani altı maçtır, e, kaybeden bir Newcastle var. E, ve son dört maçını kaybetmeyen bir Everton var. Newcastle ligin en çok gol yiyen ikinci takımı. E, yani Sheffield lig sonuncusu Sheffield'dan daha fazla gol yemiş durumdalar şu anda. E, ben burada, e, dünkü performanslarına da dayanarak James Rodriguez ve Lucas Digne'i, e, önereceğim. E, hem clean sheet bekliyorum bu maçta Everton'dan. E, Digne hem clean sheet tarafında hem de asist tarafında, e, iyi katkı verebilir. Yani on maç, sadece on maç forma giydi bu sene Digne ve on maçta altı asisti var. Ve bu on maçta, e, Digne'den fazla orta yapan bir, e, Everton oyuncusu yok. E, çok fazla orta deniliyor. Yani bu da çok, e, yüksek oranda, e, asist ihtimalini arttırıyor, öyle söyleyelim. E, James Rodriguez de dün müthiş bir gol attı ve bütün takımı yönlendirdi. E, top Everton'dayken en azından öyle söyleyelim. E, Plase'de Dominic Calvert-Lewin henüz sakatlıktan, e, döndü ama tam, e, oturabilmiş değil performansı. E, denenebilir ama on bire yazar mıyım? E, muhtemelen yazmam. Bence biraz önce konuştuğumuz Lacazette şu anda, e, Dominic Calvert-Lewin'in önünde. E, fırsat olarak en azından ondan bahsetmek istiyorum. Bu hem bir clean sheet, e, hem de Everton açısından, e, bir fırsat. Yani kadrosunda Everton'ın oyuncuları bulunduran, tutan veya almayı düşünen varsa, e, bu hafta bence mutlu olacaklardır.
Evet, ben de senin gibi düşünüyorum. Yani Calvert-Lewin'i ben de kadromda çok uzun süredir tutuyorum ve son haftalarda yani sakatlıkla alakalı oynamadığı bir iki maçtan sonra bayağı suskun. O yüzden hani e, iyi bir tercih olmayabilir dediğin gibi ama Lucas Digne döndü ve gerçekten Everton savunmasının en önemli oyuncularından biri ve dediğin gibi de çok fazla orta yapan ve isabetli orta yapan bir oyuncu. Barcelona tedrisatı da görmüş bir oyuncu. Yani şu an biraz böyle dün akşam da dört stoperli bir sistem kullanıyor Everton ama sen dediğin gibi e, Digne'in oyun içi hücumlarda, yani özellikle savunmadan çıkışlarda Everton'ın bazen şu anda eksikleri de var. O tarafı, sol tarafı bol bol kullanacaktır. O yüzden e, Everton'ın Everton'dan Digne'ye iyi bir tercih olabilir.
E, ben e, devam ediyorum şu, şu maçta. Yani Manchester City Sheffield maçı var. City şu anda alev almış durumda. Yani sen de <laughs> tahmin edersin ki e, ya Foden'ı almıştım ben çift maç haftasında.
Evet. Maalesef.
İlkay'ı almadım. Çok büyük bir benim için e, hayal kırıklığı oldu. Stones aynı şekilde keşke ekstra bir transfer yapıp alsaydım. İnanılmaz bir puan getirdi. Oyun tarihinin en yüksek üçüncü savunma oyuncusu puanıydı. O yüzden City Sheffield maçı varken Sheffield'ın hani Manchester United karşısındaki aldığı galibiyet sonuçta elbette Sheffield da <laughs> birkaç maç kazanacaktı bu sezon. O maçlardan biri diye düşünüyorum. E, City'de bu kadar formdayken e, ve diğer takımlar da düşüşteyken dediğin gibi hani Manchester United Bruno Fernandes çok yorgun muhtemelen. O yüzden dört maçtır sezon boyunca hiç dinlendirmediler kupa maçları dahil. O yüzden City'den e, Cancelo, e, Stones ve İlkay e, en alınabilecek oyuncular. Yani Sterling, Mahrez gibi geçtiğimiz sezonlarda çok sık alınan e, oyuncular doğru tercih olmayabilir ama hani City'nin gerçekten vites yükselttiği ve önümüzdeki fikstürde de işte Burnley ile oynayacaklar bir sonraki maçta. Yani bu iki maçtan iyi puanlar çıkarabilirler. Sonrasında Liverpool ve Spurs'la oynayacaklar. Zaten bu dört maçı kayıpsız geçerlerse sezonun geri kalanı için onlar için muhtemelen çok belirleyici olacak.
Evet.
O yüzden bu maçtan hani benim önereceğim oyuncular e, onlar olacaktır. E, haftanın bir diğer maçına da geçebiliriz aslında. Yani e, maç maç maçta aslında bakabiliriz. Ya da e, direkt olarak kadrolardan hani ne şekilde dizdik e, o şekilde de ilerleyebiliriz istersen.
Ya ben biraz böyle bir uzak, e, hani durulması gerekenlerden bahsedeyim. E, Chelsea, e, bence en, en azından Tuchel'in oyunu ve sistemi oturana kadar ve on bire oturana kadar beklemek gerekiyor Chelsea'de oyuncuları. Şu anda Chelsea bu hafta Burnley ile oynuyor ama, e, ben çok büyük bir fırsat olarak görmüyorum. Burnley son üç maçında üç galibiyet aldı, yedi gol buldu. E, hani çok enteresan, hani hiç beklemediğimiz şeyler yapmaya başladı Burnley. E, formda bir Burnley'de, e, şu anda sistemini oturtmamış ve pozisyon bulmakta zorlanan bir Chelsea karşı, karşılaşıyor olacak. Ve ilk on bire dair en ufak bir, e, yani ipucu bile yok elimizde. Kimin oynay-, oynayıp kimin oynamayacağına dair. Sistem oturana kadar Chelsea'yi beklemek gerekiyor bence. E, ben bu maçtan uzak dururdum. E, keza West Ham United Liverpool maçı var. Yine benim uzak duracağım bir maç. E, West Ham yani, e, son sekiz maçtır yenilmiyor. Alt-, altı maçtır da galip geliyor. Yani çok formda bir takım. E, ve Liverpool son üç maçtır hani, e, tabiri caizse piyasada yok. Yani bu, bu maç da çok garip geçecektir. Tabii bugünkü Spurs Pool maçını da görmek lazım. Hani Liverpool'un, e, performansını değerlendirebilmek için ama yani bu maçtan, e, kesinlikle defans oyuncusu seçmezdim. E, hücum içinde kafamda soru işaretleri var. E, bu maç biraz orta saha mücadelesi şeklinde geçecek gibi duruyor benim açımdan.
Ya ben de senin gibi düşünüyorum. Yani Liverpool hakikaten geçen sezonki o şampiyonluktan sonra çok büyük bir fark atmıştı rakiplerine. Bu sezon yani hem Van Dijk'ın kaybı hem yaşanan diğer e, durumlarla alakalı çok form düşüklüğü yaşıyorlar. West Ham da şu an ligin City ile beraber senin de dediğin gibi en formda takımı. O yüzden uzak durulabilir muhtemelen savunmacılar. Yani e, ben de benim kadromda Coufal var. E, yani West Ham'da bir de yani Souček var. Souček geçen hafta da geçen maç haftasında da e, iki gol birden buldu.
Evet.
Çok ilginç bir oyuncu. Yani Çek oyuncu orta sahadan koşular atıp ceza sahasında uzun boyuyla gerçekten zeki de bir oyuncu. Nereye koşması gerektiğini çok iyi biliyor. Yani attığı gollerde bir ustalık yok. Daha çok e, oralara sızıp o çok sevilen tabirle şu anda o sekiz numaraların yaptığı koşuların ekmeğini yiyor. O yüzden Souček benim yine e, önerebileceğim bir oyuncu olabilir bu hafta üzerinde. Ya ben kendi kadromdan <laughs> ilerlersem birazcık dinleyenleri hüsrana uğratırım. O yüzden ben de senin gibi düşünüyorum. Bir de hakikaten biraz zor bir hafta. Yani Crystal Palace Wolves maçı var. Aynı şekilde e, Leicester Leeds oynuyor. Yani çok denk e, mücadeleler gibi. Ya burada Leicester'dan biraz bahsedebiliriz. üçte üç yaparak geliyor onlar. Son üç maçta bir gol yediler. Şimdi Everton deplasmanına gidiyorlar. Yani az önce sen Everton'dan bahsetmiştin. Le- Leicester tarafında da yani Barnes belki e, yine asist yapmıştı. Barnes alınabilir. Yine fiyat performans oyuncusu. Sonra evlerinde Leeds, sonra Fulham Wolves deplasmanlarına gidiyorlar. E, görece denk gibi ama zor bir fikstür. Ya biliyorsun Leicester bir de topu bırakınca etkili bir takım. E, her maçta topu bırakamayacaklar. O yüzden en toplu oynadıkları zamanlarda kimle etkililer? E, şu anda birazcık Vardy de çok soru işareti. Hani Leicester'dan eğer e, tercih yapmak isteyen kullanıcılar varsa Barnes ya da Maddison. İkisi birden değil, ikisinden biri. E, benim tercihim bu, bu tarafta Barnes olur. Böyle bir tercih yapabilirler. Senin Leicester'dan tercihin olur mu?
Valla be- ben de Barnes'ı tercih ederim Leicester'dan şu anda. Ee, çünkü ileride Vardy'nin yokluğunda Maddison'ın as- asist katkısı biraz kesilebilir ama Barnes dribbling'le oynayan bir oyuncu. Ee, ve Leeds de e, kontralarda çok fazla pozisyon veriyor rakiplerine. Barnes tam bir kontra oyuncusu zaten. Yani kanattan içeri girip hani şut bulabilen, e, alan açıp arkadaşlarına servis yapabilen hani çok e, yetenekli, hareketli bir oyuncu.
Ki Leicester çok fazla şut deneyen bir takım zaten hani biliyorsun.
Evet. Evet, yani ben şeyin, e, Barnes'ın poz-, yani çok fazla pozisyona gireceğini düşünüyorum bu maçta. E, Leeds tarafında da, e, şimdi Ndidi de yok. E, büyük ihtimalle son maçta sakatlanarak çıktı. E, Ndidi'nin olmaması da, e, Leicester açısından orta sahada büyük bir kayıp. Yani orta sahayı Leeds'e teslim etmek durumunda kalabilirler. Ki orada da son haftaların parlayan yıldızı Rafinha var. Ben Rafinha'yı bu hafta direkt kadroya yazarım.
Ya ben de tam lafı ağzımdan aldım. Ben de Rafinha diyecektim. Çünkü çok sürpriz bir oyuncu. O da ceza sahasında hani bu köşelerde topu aldığında tam ceza sahasının bu köşe taraflarında aldıktan sonra bir anda çekip e, tabiri caizse patlatan bir oyuncu ve hani attığı şutlarda ya gol buluyor ya da o dönen top bir şekilde pozisyon yaratıyor. Zaten çok fazla orta deniyor. Çok fazla solak oyuncunun olduğu bir takım Leeds. O yüzden hani bu tarafta iki taraftan da savunma oyuncuları değil, senin dediğin gibi orta saha ve hücumdan faydalanabilir. Yani belki Leicester tarafında şimdi maç takvimi de yoğun olduğu için e, tam emin olamıyorum ama Albright'ın da bir tercih olabilir. Ama hani ona çok şey yap, sıcak bakmıyorum. Yani Barnes ya da Maddison, yani Maddison da çünkü takımın generali on numarası. E, o yüzden iki oyuncudan bir tanesi e, olabilir bu hafta. Ya ben kendi kadroma baktığımda açıkçası Hakan, yani biraz ağlamak <laughs> istiyorum aldığım puanlarla. Yani bu hafta draft tarafında da çok e, üzüldüm. Yani şimdi Zaha bana puan getirdi. İşte Souček getirdi. İki oyuncudan puan alabildim. Savunmada da Stones transferi yapmıştım ben. Yani City'de zaten az önce bahsettik. Ya birazcık işte denk maçlar var. Yani çok kestiremiyorum. Biraz zor bir haftaya denk geldik. Ya Southampton Aston Villa maçına baksak iki taraftan da hani o, kimi alsan yani Grealish tabii ki alabilirsin ilk etapta ama Southampton e, vidaları gevşettiğinde savunmada çok kuvvetli bir takım ve bir anda gol yemiyor biliyorlar. O yüzden hani ben bu hafta iki tane denk takımın mücadelesi açısından baksam mesela Crystal Palace Wolves'dan kadromda da bulunan Zaha'yı golde bulmuşken yine ev sahibiyken takımında e, üreten, hücumdaki bütün toplarını kullanan, neredeyse hani e, belki de Euroleague, Euroleague'deki takımlardan örnek verecek olursak yani Khimki'deki Shved gibi, e, C S K'daki Mike James gibi bütün topları <laughs> neredeyse kullanan bir oyuncu. Hani basketbolu tabiriyle bakarsak. O yüzden Zaha alınabilir. Bir de benim bu hafta için önerim West Bromwich Fulham maçından ben birazcık West Bromwich'e güveniyorum. Çünkü penaltı falan çok kazanıyorlar. O yüzden Matheus Pereira ya da Callum Robinson tercihleri yapılabilir hani bütçe doğrultusunda. İki transfer hakkı olan varsa West Bromwich'in işte fikstürünü göz önünde bulundurarak onlar sanırım bir sonraki maçta da e, Sheffield'la oynuyorlardı. Yani aslında çok evet Sheffield deplasmanına gidiyor West Bromwich. Çok bence müsait iki maç. Ya Matheus Pereira mesela hem penaltıları kullanan hem de gol bulan bir oyuncu. Sezon başında ben kadromu almıştım. E, o zaman katkı vermedi. Son haftalarda West Bromwich e, birazcık daha toparladı. O da o takımın lideri. O yüzden hani o olabilir. Bir de West Bromwich savunmasından Ajayi, o da çok ilginç bir oyuncu. Liverpool'u e, avladıkları yani puanı kopardıkları maçta gol bulan bir oyuncu. O da sürpriz çıkışlar yapabiliyor. Yani clean sheet önerisi ta- olarak tabii ki önermem ama West Bromwich'te bu hafta e, sürpriz yapabilecek, yani daha kendi evinde kazanıp e, kullanıcıların yüzünü güldürebilecek bir takım olabilir.
Valla Fulham gol bulmakta çok zorlanıyor. Clean sheet de alabilir. E, belli olmaz yani. E, hatta bence yüzde elliden fazla ihtimali var e, West Bromwich'in Fulham'dan e, clean sheet almasının. Ama bu hafta şey için çok zor bir hafta yani. Hani defansa oyuncu seçmek için hakikaten zor bir hafta. Ben o açıdan e, bir Everton, iki de Tottenham tarafından gideceğim. Ben Brighton Tottenham'a biraz zor e, gol atabileceğini düşünüyorum. O yüzden e, kaleye Lloris yazarım.
Hı hı.
E, defansa da Dier yazabilirim. E, yani öneri öne, önerebilirim en azından. E, kendim yazamasam da her hafta wildcard kullanamayacağıma göre.
Evet.
<laughs> E, ama bunlar hani iyi tercihler olabilir. E, ki yani Dier'da zaten çok e, yani de, değeri düşük, fiyatı düşük e, ve iyi puan getirebilecek bir oyuncu.
Evet.
E, free kick de atıyor zaman zaman. E, yani sürpriz bir e, skor katkısı da gelebilir kendisinden. E, valla Soton Villa maçında ben direkt karşılıklı gol olacağını düşünüyorum. Yani Villa son yedi maçta iki galibiyet aldı. Burnley'den üç gol yediler. Yani Soton kesinlikle bence gol bulacak Villa'ya karşı ama Soton'un da yani Villa dayanması çok zor. Şimdi orada Romeo yok, Bertrand yok, Walker Peters yok, Vestergaard yok. Yani dört tane e, savunma tarafında kritik eksiği var.
Ve de sert oyuncular yani mesela Romeo takımın en sert oyuncusu orta sahada hani gerektiği zaman o sert faulleri yaparak rakibine mesajı veren oyunculardan biri.
E, evet,
O yüzden Aston Villa'nın o hareketli orta sahasını ileri ucunu hakikaten durdurmakta zorlanabilirler senin dediğin gibi.
ya o yüzden iki taraftan da hücum oyuncusu tercih edilebilir. E, yani şey ucuz yoldan Che Adams diyorum ben.
Hı hı.
E, çünkü Ings'in hala performans verdiğini göremedik sakatlıktan sonra. E, Villa'da tabii ki e, Grealish var. E, Plase'de Ollie Watkins diyelim.
Oli Watkins olabilir. Yani Bertrand Traore de bir tercih olabilir. O da çok ara ara sürpriz çıkışlar yapan bir oyuncu ama Watkins ve yani Grealish dediğin gibi daha istikrarlı tercih olur.
Evet.
Peki sen hakikaten zor bir hafta kullanıcılar açısından. Peki sen bu hafta bir on bir kursaydın nasıl bir on bir kurardın?
Evet, kuralım. E, kaleye Lloris yazdım.
Hı hı.
E, savunma üçlü. E, Eric Dier, Lucas Digne, Michael Keane. Tamamen Tottenham ve Everton'dan kurdum. E, orta saha James Rodriguez, Rafinha, Saka, Barnes, Grealish. E, Forvet'e konuşmadık ama Harry Kane'i oraya yazacağım. E, Harry Kane'i yazmazsak olmaz Forvet'e.
Hı hı.
Yanına da Watkins yazdım. Bu kadronun da değeri sadece yetmiş iki nokta iki. Yani kalan e, yedeklerinizin toplam değeri de yirmi yirmi beş kadar olsa kalan parayı da bakkalda harcarsınız.
Ya aslında senin dediğin gibi bir kadro kurup yedeklere de üç tane dört tane iyi oyuncu alsan bench boost'ta kullanılabilecek bir hafta olabilir.
Yani fikstür çok elverişli değil. Ee, daha elverişli bir fikstürde kullanılabilir.
Hı hı.
Ee, ama yani eğer hakikaten e, bu adamlar elinizde varsa ya da wildcard kullanıp bunu yaptıysanız zaten ciddi oranda paranız kalıyor ve potansiyel anlamında hani oyuncu önermediğimiz West Ham'ın, West Ham ve Liverpool'da çok değerli oyuncular var esasında oraya koyabileceğiniz. Orayla mixleyerek bir bench boost yapılabilir, evet.
Tabii ki. Ya ben de bir o zaman on bir söyleyeyim kendi adıma. Ben birazcık daha farklı tercihlerde bulundum. E, ben kaleye Pickford alırım bu hafta. Yani Newcastle'ın e, hücumu bu kadar istikrarsızken. Belki Johnstone yedeği olabilir West Bromwich'te. Biraz West Bromwich'e fazla güvendim. Ne kadar doğru yapıyorum bilmiyorum. Ya savunmada Cancelo Stones ikilisi City'den alınabilir. E, Lucas Digne dediğin gibi Everton'dan ve yine West Bromwich'ten bir tercih olarak e, Ajayi olabilir. E, orta sahada Matheus Pereira, e, İlkay Barnes, Grealish, Zaha gibi düşündüm. E, bu beş oyuncuya alternatif olarak da Rafinha ve Lookman olabilir. Hani savunmayı da üçlü dizsek Ajayi dışarıda kalıyor. Bunu yedeği gibi düşünebiliriz. Benim yedeklerim de Rafinha ve Lookman oluyor. Benim forvette tercihim Watkins'in yerine biraz sürpriz bir isim Maupay. Çünkü e, gerçekten Tottenham düşüşte. Brighton'da evinde e, iyi performanslar sergiliyor. Maupay de ilginç bir oyuncu. Hücumda çok fazla pres yapıyor. O yüzden Spurs savunmasının orta sahasını yapacağı hatalardan e, ekmeğini çıkarabilir. O yüzden ben de böyle bir on bir kurardım ama sen senin kadrona da bakıyorum. Kendi kadroma da mesela işte Arsenal'den, Manchester United'dan, e, Chelsea'den oyuncu yok. Hatta Liverpool'dan. Ya ilginç bir hafta bizi bekliyor. Yani City bu haftanın garanti galibiyet alacak, belki farklı kazanacak takımlarından biri gibi görünüyor. Ama açıkçası kullanıcılar açısından zor bir hafta. Rezil de olabiliriz, vezir de.
Vallahi inşallah e, vezir oluruz diyelim.
<laughs> İnşallah, evet. Ağzına sağlık Hakan'cığım.
Teşekkürler. Senin de ağzına sağlık Sercan.
Umarım e, bizim için, diğer kullanıcılar için değil, iyi bir hafta olur. İyi puanlar aldığımız ve yani liglerimizde daha üst sıralara tırmandığımız ve hakikaten ya bu adamı iyi ki almışız ya da bu hafta sonunda nihayet bu adamdan katkı aldım, bütün savunmam gol yemedi gibi e, yorumlarda bulunabileceğimiz bir hafta olur.
İnşallah. Yani e, bizi takip edin. Kanalımıza abone olun. E, haftada üç tane program çıkacak. Hepsinin içeriği birbirinden farklı. E, değerli içerikler olacak. Hem Türkiye Ligi hem İngiltere Ligi. Gerektiğinde basketbol konuşuyor olacağız. E, gerektiğinde başka sporlara da giriyor olacağız gündem programında. E, keyifli bir kanal olacağını ümit ediyoruz. E, görüşmek dileğiyle.
Arif Işık'tan alıntı yaparak kapatabiliriz. Her türlü halı klim travel, yani sadece <laughs> futbol değil, sadece fantezi değil, diğer sporlardan da bahsedeceğiz. Geçiş oyunu ekibi olarak. Ee, bütün kullanıcılara iyi şanslar diliyorum ben tekrardan. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.